Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tavukların hepsini şu an dışarıya çıkarttım. Yoğun olarak istenilen bir videoyu çekmek istiyorum. Az önce işten geldim ve sabahtan beri yumurtaları toplamadık. Anneme söyledim böyle böyle yumurtaları toplam bir yumurta toplama videosu çekelim diye. Şimdi tavukların hepsini dışarıya çıkarttık arkadaşlar. Daha yeni çıktılar. İçerideydiler. Yani içerideki folluklarda ne yumurta varsa var şu anlık. Ben genelde diyordum size işte günlük 40-45 civarı yumurta alıyoruz diye. Şimdi ben tabii video öncesinde de bir baktım bakalım yumurtalarda bir zayiat var mı, bir sıkıntı var mı diye. Aşağı yukarıda saydım kaç yumurtamız falan var diye. Dedim hazır yumurtalar da sağlıklıyken bunun videosunu çekelim arkadaşlar. Çünkü aşağı yukarı çoğu folda şu an yumurta var. Sizin için de böyle tavukçuluk yapan insanlar için de böyle biraz iştah kabaracak bir video olacaktır. Neden? Yumurta toplama videosu gerçekten emeklerimizin karşılığını almak gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi kovamı aldım. Bundan 2 kova alacağım arkadaşlar. 2 kova aşağı yukarı yeter. Bunlar da manavdan aldığımız yeşillikler. Yumurta yemlerimiz burada duruyor. Şimdi içeriden toplamaya başlayalım arkadaşlar. Böyle açayım kapıyı. Şimdi flaşımızı da açalım. Tamam. Evet arkadaşlar, tavukların hepsini dışarıya çıkarttık ki yumurtalar herhangi bir şekilde zayiat vermesinler ve herhangi bir problem yaşatmasınlar bize. Şimdi arkadaşlar, genelde bu üst follardan biz pek yumurta almayız. Bugün tabi gelmişler. Burada da saman maman olmadığı için yumurta kalmamış arkadaşlar. Yumurtaları yavaştan toplayalım. Bu yumurtalar arkadaşlar Brom Lohman yumurtası, böyle gördüğünüz gibi rengini göstereyim. Yavaştan böyle toplamaya başlayalım. Bunu da böyle buraya koyayım ki daha sağlıklı olsun. Yine buradaki yumurtalarımızı da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar follarımız, bunları dolaptan yaptık. Alttakileri de kovadan yaptık ama kovalardan yaptıklarımız daha karanlık olduğu için onlardan daha fazla yumurta alıyoruz genelde. Yine bunları böyle koyalım. En sonunda da toplam sayıyı söyleyeceğim size arkadaşlar kaç olduğunu. Genelde bu tür folluk yapmak isteyen dostlarımız varsa eğer böyle folluk yapabilirler arkadaşlar. Gayet mantıklı bir folluk çeşidi. Burada bir tane kalmış.
Yine bakalım burada. Burada da 3 tane var. Toplam sayıyı size söylerim arkadaşlar. Bu kırılmış biraz. Genelde böyle uzun zaman yumurtaları bıraktığımız zaman arkadaşlar tavuklar yumurtaları çatlatabiliyorlar. Gördüğünüz gibi böyle. O yüzden dikkat edin siz de eğer yapabiliyorsunuz. Bunları topladık. Buradan en fazla yumurta aldığımız yer arkadaşlar. Buradan genelde 10 tane yumurta alıyoruz bu folluktan genelde. Çünkü hem köşede hem de basık olduğu için daha çok tercih ediyorlar tavuklar orasını. Size de söylemiş olayım arkadaşlar. Bakalım 3 tane daha varmış burada. Bir kovayı doldurduk bile arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öyle. İçerideki follukları bitirdik arkadaşlar. Böyle göstereyim tekrardan da. Sadece bu kadar folluktan bir kova yumurta topladık. Gayet bereketli ve güzel. Yumurta toplama videosu da isteyen dostlarımız için de bu daha farklı günlerde, daha farklı videolarda da gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu kovamızı buraya koyalım. Şimdi diğer kovamızı alıp dışarıdaki yumurtaları da toplamaya başlayalım arkadaşlar. Şu an bu aşağı yukarı saat 2'ye kadar olan yumurta arkadaşlar. 2'den sonra da bir 5-6 civarı yumurta alıyoruz. Şimdi içeriye de girelim. İçerideki folluklara da bakalım ne durumda. Tavukları gördüğünüz gibi dışarıya çıkarttım arkadaşlar, yumurtalara zarar vermesinler diye. Hem videomu daha rahat bir şekilde çekebileyim diye. Ama bir tane tavuğumuz kalmış burada, herhalde yumurtlayacak o da. Ona da bakarız, altına bakalım. Buradan da 5 tane yumurtamız çıkmış. Bereket versin. Yine böyle topluyoruz. Bu en sevdiğim folluklardan ikisi bunlar arkadaşlar. Çok geniş, çok yumurta alıyorlar ve tavuklar tarafından çok tercih ediliyorlar. Bilginiz olsun. Yine bakalım bakalım. Saldırıyor bu. Bunu bence fazla uğraştırmayalım. Öyle koyalım bunları da. Sonra birazdan bakacağım tavuğun altında var mı yok mu diye. Burada da var. Yani folluklar az gibi. Bence biraz arttırabiliriz arkadaşlar follukları. Biraz o düşüncedeyim. Normalde biz dışarıya saldığımızda dışarıda da folluklarımız var ama pek tercih etmiyor tavuklarımız. O yüzden hem bol gözüksün diye hem de folluklarımız dolu dolu gözüksün diye İçeride yumurtlasınlar. Hem de böyle follarımız dolu dolu gözüksün. Videomuz daha güzel çıksın diye böyle bir şey düşündük. Burada da var bayağı. Burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar tam köşe noktada kaldığı için burada da çok tercih ediyorlar burasını. En sonunda sayacağız bakalım arkadaşlar kaç yumurtamız var. Bunları da alalım böyle. Evet arkadaşlar. Var mı delikanlı bu ataksın altından yumurtayı alacak? Hemen elimi şey yapayım. Bakın arkadaşlar nasıl saldırdığını görün. Görüyor musunuz? Bakın. Hemen altına bakıyorum. İki tane yumurta varmış. Hemen alıyorum onları. Fazla da sıkıntıya sokmadan onları. Bunları da alalım bakalım. Evet arkadaşlar, bizim günümüz böyle geçiyor. Genelde her saat başı topluyoruz biz bu yumurtaları. Gördüğünüz gibi iki kova yumurtamız oldu bile saat 2'ye kadar. Böyle bunları da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bu toplam yumurtaları ben videonun öncesinde zaten saymıştım. Kaç tane diye. Şu an toplamda 38 tane yumurtamız var. Bereket versin arkadaşlar. Saat sabahtan öğlen 2'ye kadar 38 yumurta, bereket versin diyoruz. Her defasında zaten söylüyorduk. İşte 40 yumurta civarı, 45 yumurta civarı aldığımızı. Ha, belki bu saatten sonra da bir 4-5 tane daha çıkar. Ona göre sayımız 40 civarı dolaşıyor. 65 tavuktan aşağı yukarı saat 2'ye kadar bu kadar yumurta almışız. Bereket versin diliyorum arkadaşlar. Öyle. Yumurta videosu isteyen arkadaşlarımı da kırmadım. Videosunu çektik. Son kez de böyle tavuklarımızı gösterelim arkadaşlar. Sağdan ve soldan diğer videolarımızı izleyip ortadan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.